Kelime haznesiyle ilgili sıradaki kelimeleri dinleyin.
Everybody, everything, he, I, it, me, nobody, nothing, she, they, we, you.
Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kelimeleri hem anlayacak hem de kendi başınıza söyleyebileceksiniz. Her seferinde bir kelime dinleyerek başlayalım. Söylenişi şöyledir.
Herkes.
Önce sadece dinleyin.
Everybody, everybody.
Şimdi dinleyin, sonra yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Everybody, everybody.
Söyleyin.
Herkes.
Everybody,
Bir kez daha. Bunu nasıl söylersiniz?
Herkes.
everybody.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Her şey.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Everything, everything.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Yüksek sesle söylemeyi unutmayın.
Everything, everything.
Söyleyin.
Her şey.
Everything,
Şimdi bana bunun nasıl söylendiğini gösterin.
Her şey.
everything.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Herkes.
Everybody,
Bir kez daha.
everybody.
Tamam. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
O.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
He, he.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
He, he.
Bunu nasıl söylersiniz?
O.
He,
Bir kez daha, söyleyin.
O.
he.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Her şey.
Everything,
Bir kez daha.
Everything.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Ben.
Dinleyin ve tekrar edin.
I, I,
Söyleyin.
Ben.
I,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
I, I, I,
Bir kez daha söyleyin.
Ben.
I.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
O.
He,
Bir kez daha.
he.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Herkes.
Everybody,
Bir kez daha.
everybody.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
O.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
It, it,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
it, it,
Söyleyin.
O.
it,
Bunu nasıl söylersiniz?
O.
it.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ben.
I,
Bir kez daha.
I.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Beni.
Me, me,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
me, me,
Bunu nasıl söylersiniz?
Beni.
me,
Her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
me, me, me,
Şimdi bunu telaffuz edin.
Beni.
me,
Bir kez daha söyleyin.
Beni.
me.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
O.
It,
Bir kez daha.
it.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Her şey.
Everything,
Bir kez daha.
everything.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Hiç kimse.
Önce sadece dinleyin.
Nobody, nobody,
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
nobody, nobody,
Söyleyin.
Hiç kimse.
nobody,
Bir kez daha söyleyin.
Hiç kimse.
nobody.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Beni.
Me,
Bir kez daha.
me.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Hiçbir şey.
Önce sadece dinleyin.
Nothing, nothing,
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
nothing, nothing,
Bunu nasıl söylersiniz?
Hiçbir şey.
nothing,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
nothing, nothing, nothing,
Şimdi söyleyin.
Hiçbir şey.
nothing.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hiç kimse.
Nobody,
Bir kez daha.
nobody.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
O.
He,
Bir kez daha.
he.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
O.
She, she,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
she, she,
Bunu nasıl söylersiniz?
O.
she,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
she, she, she,
Şimdi söyleyin.
O.
she.
Bir kez daha söyleyin.
O.
She.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hiçbir şey.
Nothing.
Bir kez daha.
Nothing.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Onlar.
They. They.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
They. They.
Bunu nasıl söylersiniz?
Onlar.
They.
Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
They. They. They.
Şimdi söyleyin.
Onlar.
They.
Bir kez daha söyleyin.
Onlar.
They.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
O.
She.
Bir kez daha.
She.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ben.
I.
Bir kez daha.
I.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Biz.
Şimdilik sadece dinleyin.
We. We.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
We. We.
Bunu nasıl söylersiniz?
Biz.
We.
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
We. We. We.
Şimdi söyleyin.
Biz.
We.
Bir kez daha söyleyin.
Biz.
We.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Onlar.
They.
Bir kez daha.
They.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Siz.
Sadece dinleyin.
You. You.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
You. You.
Bunu nasıl söylersiniz?
Siz.
You.
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
You. You. You.
Şimdi söyleyin.
Siz.
You.
Bir kez daha söyleyin.
Siz.
You.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Biz.
We.
Bir kez daha.
We.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
O.
It.
Bir kez daha.
It.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Siz.
You.
Ve bir kez daha.
You.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Beni.
Me.
Bir kez daha.
Me.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hiç kimse.
Nobody.
Bir kez daha.
Nobody.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hiçbir şey.
Nothing.
Bir kez daha.
Nothing.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
O.
She.
Bir kez daha.
She.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Onlar.
They.
Bir kez daha.
They.
Tamam. Bu derste ne öğrendiğinizi şimdi gözden geçirelim. Arkanıza yaslanın ve kelimeleri tekrar dinleyin.
Everybody. Everything. He. I. It. Me. Nobody. Nothing. She. They. We. You.
Şimdi anlamları ve telaffuzları unutmamak için son bir alıştırma yapalım. Bunu nasıl söylersiniz?
Herkes.
Everybody.
Bunu tekrar söyleyin.
Everybody.
Bunu nasıl söylersiniz?
Her şey.
Everything.
Bir kez daha söyleyin.
Her şey.
Everything.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
O.
He.
Tekrar edin.
He.
Peki bu nasıl söylenir?
Ben.
Bunu nasıl söylersiniz?
I.
Tekrar edin.
I.
Bunu nasıl söylersiniz?
O.
It.
Bir kez daha.
It.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Beni.
Me.
Bunu bir kez daha söyleyin.
Me.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Hiç kimse.
Nobody.
Bir kez daha.
Nobody.
Bunu nasıl söylersiniz?
Hiçbir şey.
Nothing.
Ve tekrar edin.
Nothing.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
O.
She.
Ve tekrar edin.
She.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Onlar.
They.
Ve tekrar edin.
They.
Bunu nasıl söylersiniz?
Biz.
We.
Bir kez daha.
We.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Siz.
You.
Ve tekrar edin.
You.
Çok.